Ay uyandı. Dilek. Canım iyi misin? Nerede? Bebeğim. Bebeğim.
Karnında mışıl mışıl uyuyor.
Oh.
Belki de mışıl mışıl uyumuyor, tekmeliyordur. O da anası gibi delidir kesin.
Ay çok şükür. Ay ona bir şey olacak diye çok korktum.
Bizi de çok korkuttun. Ama şükür ikiniz de çok iyisiniz.
Oh. Murat nerede? Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Murat da burada.
Nerede?
Esra, Murat vurulmuş.
Nasıl? Nasıl ne? Nasıl vuruldu?
Tamam bir sakin ol. Omzundan vurulmuş ama kan kaybettiği için şu an yoğun bakımda.
Saçmalıyorsun.
Esra ne yapıyorsun?
Benim gidip görmem lazım abi.
Bir tanem senin dinlenmen lazım.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Tut şunu.
Ya kızım ne yapıyorsun sen ya?
Nerede bu yoğun bakım?
Vallahi deli bu ya. Ya Allah aşkına bir şey söylesene ya.
Esra bu yaptığın çok tehlikeli. Daha yeni kendine geldin.
Ya iyiyim abi ben. Nerede yoğun bakım söyle.
Ya kızım elini kolunu sallaya sallaya giremezsin yoğun bakıma.
Girerim abi, ben polisim.
Ha polis niye girebiliyorsun sanki? Hastane mi burası?
Söyler misin nerede şu yoğun bakım?
Bir alt katta.
Esra, aşkım iyi misin?
Cihan, iyiyim.
Şükürler olsun.
Cihan bir müsaade eder misin ya?
Bebeğimiz nasıl? O da iyi mi?
İyi, ellerinden öper. Tövbe yarabbim. Ya tamam Cihan müsaade eder misin? Gitmem lazım.
Ya sen bu halde nereye gidiyorsun?
Murat yoğun bakımdaymış, onu görmem lazım.
Yoğun bakıma almazlar seni ama. Yani boşuna şey yapmasan.
Söyledim ama dinlemiyor.
Birdiniz iki oldunuz. Nerede yoğun bakım?
Alt katta Esra.
Tamam alacaklar. Almayanın aklını alacağım yoksa.
Ya tutun bunu be, tutun be.
Ben yarım saatte bir gelip bakarım. Değerlerde bir değişiklik olursa bana haber verirsiniz.
Tamam hocam.
Murat.
Hanımefendi lütfen.
Bir müsaade eder misin?
Girmek yasak.
Tamam biliyorum ama benim yüzümden buraya düştü.
Tamam, tamam ben hallederim. Tamam, siz geçin.
Pardon. Kusura bakma. Kötü değil mi?
İlk önce sakin olmalısın.
Kötü ama.
Şöyle söyleyeyim, ilk müdahale başarılı bir şekilde yapıldı.
Niye burada olsam?
Çok kan kaybetti çünkü.
Benim yüzümden.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Endişelenme, tamam mı?
Tamam.
İyi olacak.
Çabuk toparladın. Cin gibi oldun maşallah.
Ne cin gibisi ya? Şunun gözlerinin altına bak, çukur çukur olmuş. Ya aşk olsun sana da Esra. Yani kalkar kalkmaz dışarı fırladın hemen.
Dilek.
Ne Dilek ya, ne Dilek? Siz de buna iyi deyip gaza getirmeyin ha. Bana bak Cihan. Bunu artık göreve möreve yollamıyorsun, tamam mı?
Ya kızım bana kalsa zaten...
Sana kalsa ne? Allah Allah. Dilek sen de tamam ya. Hadi kızım. Hadi aşkım. Çiçeğim. İyiyim ben ya, bir şeyim yok. Hadi bak buradan çıkınca seni çiğ börek yemeye götürürüm. Kıymalı. Hı?
Bana bakın lan. Benden önce ölmek yok, tamam mı? Bir daha sizi hastanede görmeyeceğim. Ya seni göreceğim tabii, mecbur. Senin ekmek paran.
Tamam al bunu götür. Hadi ne olur. Ayarın kaçtı senin. Hadi lütfen.
Hiçbir yere gitmiyorum efendim ben, hayır.
Buradayım ben. Hadi git.
Hadi bak maalesef Cihan burada. Yok yok iyi ki burada. İyi ki tamam iyi ki. Tamam hadi git hadi artık lütfen. İyiyim ya.
Hadi Dilekçim bak ben de söylüyorum gayet iyi. Hadi gel gidelim biz.
Hadi minnoş.
İyi tamam bari. Yapacağım. Seviyorum seni.
Ben de seni.
Çok bak ama.
Ben de. İyi bak bebeğim. Hadi git hadi. Hadi.
Hadi.
İyi bak.
Tamam hadi ay. Ayarı kaçtı yine. Hadi tamam.
Aşkım iyi misin?
Şşş. Öyle bir şey yok. Yok aşkım aşkım. Orada. Burası yok. Hadi.
Bunu sen istedin.
Hadi inadına mı yapıyorsun ya? Hadi uyan oğlum ya. Üzmek için yapıyorsun beni biliyorum. Ama yeter, üzüldüm hadi. Uyan lütfen. Burak. Üzüldüm, çok üzüldüm. Lütfen uyan.
Neredeyim ben?
Hastanedesin hala. Ama kendine gelemedin. Nereye gidiyorsun dur?
Işığa.
Sen hiç ışık görüp yürüyen insanların hikayesini dinlemedin mi?
Dinledim.
E tamam, niye gidiyorsun ışığa?
Ne yapayım?
Sevdiğin birine doğru gideceksin.
Esra burada ikimizden başka kimse yok. Yapma Allah aşkına.
E tamam. Sen akıllı çocuksun. Bundan sonrasını düşünüp kendin bulabilirsin.
Biz ikimiz olmuyor be Esra.
E olmuyor da ışığa yürümek oluyor mu? Öyle hemen vazgeçmek oluyor mu? Ayrıca ben seni hiç tanımıyorum. Hiç tanımıyorum. Bana hiçbir şey anlatmadın. Kimsin sen? Hikayen ne?
Vallahi ne ben hikayemi anlatmak isterim, ne de sen dinlediğin hikayeden memnun olursun.
Tamam, sen bu haldeyken böyleysen seninle işimiz var demek.
Gerçi hakkını yemeyeyim. Yani hayatımın seni tanıdıktan sonrası güzel. Galiba ben de biraz ona yanıyorum be Esra. Çok geç tanıdım seni.
Hadi gel sarıl. İyi gelecek gerçekten. Hem kendinde de değilsin zaten. Hadi gel.
Ne yapacağım ben seninle?
Boş ver. Hadi gel.
Hadi gel sarıl. İyi gelecek gerçekten. Hem kendinde de değilsin zaten. Hadi gel.
Ne yapacağım ben seninle?
Boş ver. Hadi gel.
Ben biliyordum başıma geleceği. Hayır yani uyarmasam tamam diyeceğim. Kızım dün getirilen polisler nerede?
Osman amca, hoş geldiniz.
Kızım nasıl?
İyi, iyi, iyi. Bugün çıkacak zaten. Osman amca çok şey yapmayın olur mu? Yani endişelenmeyin.
Ben iyi olduğu bilgisini aldım, sana da söyledim ya abi.
Ya bebek?
O da iyi, ikisi de iyiler.
Oh maşallah.
Yalnız onunla beraber olan polis memuru Murat. O da vurulmuş. Yoğun bakımdaymış. Yani iyileşecek diyorlar ama.
Kendim görmeden rahat edemeyeceğim. Hangi oda?
Ben götüreyim sizi. Burada.
Biraz da peynir. Aç bakalım o güzel ağzını.
İstemiyorum.
Ama aşkım yemen gerekiyor.
Ya romantizmin zamanı değil. İstemiyorum yani. İstersem kendim yerim.
Aşkım ne romantizmi, yemen lazım.
Ya istemiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Haberler iyi. Murat kendine geldi.
Gerçekten mi? Ay çok güzel bir haber verdin. Teşekkür ederim. Ay çok şükür.
Aşkım ne yapıyorsun? Kahvaltını bitirseydin.
Ya bırak ya, göreceğim ben gidip.
Esra.
İşte burası bak.
Esra kızım.
Baba. Nasıl küslük sabah her gün görüşüyor.
İyisin değil mi?
İyiyiz babacığım. Annemiz de iyi, bebeğimiz de. Verilmiş sadakamız varmış.
Bak görüyor musun işte baba yüreği. Dayanamıyor evlat ne de olsa ya.
Ya kızım ağlama sen de, tamam bir şeyim yok, iyiyim. Müdürüm hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Kusura bakmayın müdürüm. Her şey benim kabahatim, cezam neyse ben çekmeye razıyım.
Neyse tamam, bunları konuşmanın yeri değil. Bakacağız bakalım.
O zaman biz gidelim. Ha? Salona güzel bir yatak yaparım, dinlenirsin hayatım.
Nereye gidiyoruz ya?
Evimize hayatım. Mine'ye sordum, taburcu olabileceğini söyledi.
Murat yoğun bakımda, benim onu görmem lazım.
Esra komiser hemen gidiyorsun. Hemen.
Müdürüm kızmayın. Çocuk yoğun bakımda, yeni kendine geldi. Bir gideyim göreyim.
Ben o zaman işlemleri halledeyim.
Tamam, iyiyim ben.
Yılların hukuku var aramızda Efkan. Seni nasıl sevdiğimi bilirsin.
Abi sen de şimdi kızıyorsun ama...
Bu Murat komiserin yüzünden kızımın başına bir iş gelirse ne ölüme ne dirime.
Esra'yı bilmiyormuş gibi konuşuyorsun abi. Bunlar birbirini tencere kapak gibi bulmuşlar. Kızın laf dinliyor mu sanki?
Dinleteceksin Efkan, dinleteceksin. Eğer sen yapmazsan ben yaparım. Emniyet müdürüne kadar giderim. Bu Murat komiser kafasına göre iş yapıp kızımın da hayatını tehlikeye attı derim.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.